Tüm dünyayı olduğu gibi Türkiye'yi ve Alanya'yı olumsuz yönde etkileyen koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelinde sokağa çıkılmaması yönünde uyarılarda bulunulurken Alanya'da pek çok işyeri tedbirler kapsamında kendi inisiyatifleri doğrultusunda kapatma kararı aldı. Alanya ekonomisini de dolaylı yönden olumsuz etkileyen tedbirler kapsamında bu yıl faaliyetlerine başlayan Uygun Center'daki tüm işyerleri de sabah saatlerinde ortak karar alarak kapatma kararı aldı. Mola Kavşağı civarında faaliyetlerine başlayan ve çok sayıda tanınmış markayı da bünyesinde bulunduran Uygun Center'daki kapatma kararı vatandaşlardan olumlu not alırken bölgede faaliyet gösteren küçük esnafınsa endişeli bekleyişi sürüyor.
Ülkemize e, Covid on dokuz bulaşmasından sonra insanların eve kapanmasından dolayı çok endişeliyiz. Kış ayını zaten kötü geçirdik. Yazdan ümitliydik. Fakat yazdan da endişeliyiz. Umarız bir an önce çaresi bulunur ve bu durum eski normale döner. Yoksa bizim gibi küçük esnafların durumu pek iç açıcı değil.
Maalesef aynı şekilde arkadaşa katılıyorum. Küçük esnaf olarak işimiz zor. Allah yardımcımız olsun.